Bir varmış, bir yokmuş. Hayvanların barış içinde yaşadığı minik bir orman kasabası varmış. Orada yaşayanlar bir zamanlar kafalarını kaldırdıklarında gökyüzünü ağaç dostlarının kolları nedeniyle göremezmiş. Onların en yakın dostları ağaçlarmış. Kimisi yemişleriyle karnını doyurur, kimisi evlerini ağaçlara kurarmış. Hiçbir şey bilmeyen sırtını kaşır dallarında uyurmuş. Bu kasabanın bulunduğu ormanda yangından önce 10.000 ağaç varmış. O kötü günü hiç hatırlamak istemezlermiş. Düşünün, yemyeşil 10.000 ağaçtan sadece 1840 ağaç kalmış. Yangının çıktığı günü yas günü ilan etmişler ve aynı gün toplantılar yapmaya başlamışlar. Sonuçta bu kasabayı hayvanlar yönetirmiş. Muhtarı bir aslan, doktoru sincap, polisi bir tilkiymiş. Kasabadaki hayvanlar birlikte yaşamaktan hem mutlu hem de olaydan dolayı hüzünlüymüş. Mutlularmış çünkü herkes herkesi tanır, sever ve yardım edermiş. Hüzünlülermiş çünkü kasabanın bir kısmını ve arkadaşlarının çoğunu 30 yıl önce nedeni bilinmeyen son orman yangınında kaybetmiş olmaları. Tüm bu olanların yanında birçok uğursuzlukta kalan orman sakinlerine hakim olmaya başlamış. Örneğin yangından sonra kargalar gak diyememiş. Kuşlar uzaklara uçamaz olmuş. Uçmaya çalışan kuşlar orman sınırını geçince olduğu yere düşüp bayılırlarmış. Keyfine düşkün, 3-5 ay uyuyan yılanların kış uykuları o kadar kısalmıştı ki birkaç gün uyuyup uyanır olmuşlar. Neredeyse tüm hayvanların bazı özellikleri yok olmuştu. Bu bir lanet mi yoksa büyü mü? Kasaba toplantılarında saatlerce konuşurlarmış. Birçok hayvan olan bitene anlam veremez olmuş. Yangından bu yana 30 yıl geçmiş ama hala laneti devam ediyormuş. Diğer hayvan arkadaşlarına nazaran kirpilerin hiçbir fiziki kaybı yokmuş. Ne dikenlerinde bir kayıp, ne yürüyüşlerinde bir problem varmış. Aynı şekilde yaşamaya devam etmişler. Gece yürüyüşlerini çok severlermiş. Kalan 13 kirpi her gece sohbetli yürüyüş düzenlermiş. Öncelikle yoklama alınır, kayıp bir kirpi var mı görülürmüş. Çok şükür 30 yıldır tek bir kirpi bile kaybolmamış. Yoklama sonrası o gün neler yediklerini anlatırlarmış. Aralarında yemek yemeyen ya da az yiyen biri olursa hemen ona zuladan yemek getirilirmiş. Her şey yolunda olsa bile her kirpi gecenin sonunda inanılmaz şekilde ağlar ve dua edermiş. Baş kirpi yangın sonrası artık görünür olan gökyüzüne döner ve duasını bağırarak söylermiş. Diğerleri de onun söylediklerini tekrar edermiş.
Neden bu kadar çok ve neden hiç yok? Tüm kirpiler tek bir ağızdan ağlaya ağlaya bu sözleri tekrar edermiş. Son sözlerden sonra daha önce olmayan bir şey olmuş. Bir çıtırtı ve tüm kirpiler oraya dönmüş. Bir de ne görsünler.